Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başındaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya getirebiliriz. O numarayı ben vermeden rahatlamıyorum biliyorsunuz. Hemen söylüyorum: sıfır beş kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Oh, rahatladım. Evrim Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Eee, neler yapıyorum? Eee, tekstil mühendisiyim. Özel şirketlerde, eee, çalıştım uzun yıllar. E Y T'den emekli oldum.
Oh.
Yine çalışıyorum dönem dönem diyeyim.
Evet.
Eee, seyahat etmeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
Eee, sıkça farklı uzak ülkelere seyahat etme fırsatı.
Mesela en uzak nereye gittiniz?
Peru, Şili, Bolivya en son.
Aha, gittiniz mi oralara ya?
Evet, geçen hafta oradaydım.
Evet. Aa, havalara bakın sevgili izleyenler.
Evet. <laughs> Evet, çok havalı oldu.
Ee, evet.
Eee, çok sevdim.
Nasıldı, sevdiniz mi?
Eee, eee,
En çok hangisini sevdiniz? Peru mu, Şili mi, Bolivya mı?
ya üçünün de farklı farklı atmosferi var, eee, kültürü var diyeyim, havası var.
Hı hı. Evet.
Eee, Şili'nin farklı, onun daha se- farklı sevdim. Peru'nun farklı, Machu Picchu çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Eee, böyle uzak ve et, eee, Bolivya'dan da eee, etkilendim.
Bolivya'dan etkilendiğiniz bir yer olmadı.
La Paz çok farklıydı.
Hmm. Ee, kelimelerle aranız nasıl?
Aslında rakamlarla daha iyi aram.
Yanlış program.
Evet, yanlış. <chuckles> Ama bir kelime bir işlemdi.
O bir kelime bir işlem. E, yayınlamıyorlar tabii.
Çocukluğumuzda eee, onu çok izlerdik.
Ondan.
Ama şey, plakalarla oynarım hani çok eskiden.
Plakalarla mı oynarsın?
Yani hani yol boyunca hani plakalarda işte otuz altı yetmiş görün, otuz altı işte iki katı falan gibi bir şey.
Ha. Oo.
Harflerden de kelime türetmek gibi öyle kendimce.
Çok güzel. Peki yalnız mı geldiniz?
Oğlumla geldim, küçük oğlum.
Nerede oğlunuz? Küçük o. Ah! Merhaba beyefendi. İsminiz neydi sizin? Lokal mi? Ha, Doruk. Aa, ne kadar güzel. Daha programa girmeden Doruk diye bir arkadaşımla haberleştim, biliyor musunuz? Ne, ne iş yapıyor evladınız?
Ee, öğrenci, yedinci sınıfta.
Ay hem de çok güzel.
Evet.
Harika, size destek olmaya geldi.
Evet, evet. Hı hı. İki oğlum var.
Peki selam gön...
Hı hı.
Aa, hem de.
İki oğlum var. Hı hı.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Selam göndermek ister misiniz?
Eee, tüm sevdiklerime, aileme selam gönderiyorum.
Diğer oğlunuz başta olmak üzere, evet.
Hepsini çok seviyorum. Diğer oğlum da evet, o da evet. Hı hı.
Çünkü başınıza bela alırsınız, onu söyleyeyim.
Eee, ailem. <chuckles> Evet.
Çok yaşandı. Onun adı ne?
Tuna.
Tuna başta olmak üzere bahsi geçen herkese biz de buradan selam gönderiyoruz efendim. E ne yapalım, başlayalım, rahatsınız gibi.
Ya heyecanlıyım aslında. Çok belli etmiyorum galiba.
Size helal olsun.
<laughs> Tamam.
Bir başlayalım. Yolda baktık heyecandan elimiz ayağımız birbirine girdi. Durur, biraz daha sohbet ederiz.
Tamam. Tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Atmak fiiliyle kullanılan hiçbir şeye aldırmadan gönlünce gezip eğlenmek anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. F. Nokta nokta atmak. Oo, nokta nokta atıyorsunuz.
Kafadan atmak. E,
Hayır efendim. Gezmek anlamına gelir. Alın bir harf daha ya. İlk elin günahı olmaz.
bir harf daha alayım. Harf alayım.
İ.
Fi, filo, file, file, file atmak, file.
Hayır. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. K.
Fiş, fiş, e, fiyek.
Hayır. Alın bir harf daha, konu kapansın.
Bir harf, bir harf alayım.
Aman be. Fink atmak.
Fink atmak.
Ona basmanız lazım ki süre dursun.
<laughs> Fink, fink atmak.
Efendim.
Fink atmak.
Dört harfi burada yedik.
Tilki.
Bize afiyet bal şeker olsun Evrim Hanım.
Fink atmak.
Hatırladınız mı sonra?
<laughs> Ha, tabii ki.
Tabii ki hatırladınız.
<laughs>
Şimdi efendim dört harfli başka bir cevap isteyeceğiz sizden. Farsça kökenliymiş. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Mecaz anlamda koruma, yardım anlamına gelen sözcük.
Koruma, yardım.
Evet.
Harf alayım.
Aldık. Y.
Harf alayım.
Aldık efendim. S.
S, so, so, S, su, suya, S, siye, S, süye, suya, S'ye, saya, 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 koruma, yardım.
Değil, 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 değil. Ne? Değil.
Harf alayım. Sünye, senye, sanya, sünye, sanya, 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 sanye, saye, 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 hiç bilmiyorum, saye.
Durdurun, uy- durdurun, uydurun. Baştan uydurun. Say. Saye doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Gerçekten editör biraz bizi zorlayarak başladı. Kendisine selam ediyoruz buradan. Arapça kökenli bir sözcük isteyeceğiz. Bu basit. Gelsin sorusu. Ticarette bir şeyin para karşılığındaki değeri.
Bedel.
Değil.
E, harf alayım.
Al, alın hadi. F.
Fiyat, fiyat,
Fiyat doğru cevap. Yine beş harfli bir cevap isteyeceğiz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Gelsin. İnsanı bir şeye veya bir kimseye bağlılık göstermeye yönelten duygu. Basit.
değer, e, duygu, his, harf alayım.
Hayır. Duygu. Aldık bir tane. V.
Sevme, se, e, sevgi.
Evet, evet. Sevgi doğru cevap. Evet, ne güzel bir şey. Ee, keşke herkesin olsa. Altı harflilerdeyiz. Ben saçmalamaya başlamadan <laughs> soruya geçeyim. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Ne olur soruyu gönderin. Hava taşımacılığında ülke sınırları ötesine yapılan seferleri ifade etmek için kullanılan bir söz dizisi.
Harf alayım. Söz dizisi iki kelime.
İki kelime. H güzel yerden geldi.
Sevk et, e,
Hayır efendim. Sakin olun Evrim Hanım. Ülke sınırları ötesine yapılan sefere ne denir? Mesela siz Bolivya'ya giderken havaalanında nereye girdiniz?
transfer,
Hayır efendim. Havaalanına girdiniz. Ne tarafa girdiniz?
e, international şey, uluslararası, e, harf alayım.
Ha, ona ne diyor? Tamam, harf alın, harf alın. Aldık, harf aldık. T.
Hat, e, ne hat?
Ha, evet.
Dış hat, dış hat.
Dış hat doğru cevap.
Altı harfli bir cevap isteyeceğiz yine. Arapça kökenli. Gelsin bakalım nasıl sorduk. Savaşçıların veya itfaiyecilerin başlarına giydikleri demir başlık.
Kask, eee, miğfer, miğfer.
Değil. Miğfer doğru cevap. Evrim Hanım yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli bir cevap isteyeceğiz yine. Gelsin sorusu. Hayatı her boyutta eleştirel düşünce pratikleriyle anlama ve sorgulama çabası.
Eee, harf alayım.
Buyurun, verelim.
Eleştirel.
F.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. F.
F, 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 harf eleştirel.
Eleştirel düşünce
Ya bildiğim bir şey mi?
pratikleriyle anlama. Hayatı anlama bilimi diyebiliriz.
Harf alayım.
Aldık harf aldık. E.
F, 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 fit, fet, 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 fede, federa. Harf alayım.
Peki.
Felsefe, felsefe.
Felsefe doğru cevap.
<laughs> Hayatım.
Felsefe doğru cevap. Biraz fazla harf aldık Evrim Hanım.
Ay evet.
Ee, galiba kaç harf aldık? on beş harf aldık.
O.
Maşallah. iki bin iki yüz puandayız. Fena bir puan değil. sekiz binin üstünde kalabiliriz. İyi devam edersek ikinci yarıda.
Hmm, ne dersek. İnşallah.
Ee, ama asıl bizi zorlayacak şey süre. elli dokuz saniyemiz kaldı.
A, çok az kalmış.
Yani pek düşünmeye vaktimiz yok artık.
Hemen basmam gerek.
Lap lap basa basa gideceğiz.
Hı hı.
Yedi harflerle devam ediyoruz efendim. Rumca kökenli bir sözcük. Hayvanlar aleminden geliyor. Hayvanlarla aranız nasıl?
Benim pek yok. Eee, çocuklarımın çok var. Belki onlar sebebiyle tanıdıklarım olabilir.
Çok. Belki de.
Hı hı.
Bakalım tanıyor musunuz? Gelsin bakalım sorusu. Sırnaşık, yapışkan kimselerin benzetildiği kafadan bacaklılardan dokunaçlı bir deniz hayvanı. Durdurun, biliyorsunuz bunu.
A, şey, eee,
Evet.
şöyle kolları olan, ah neydi?
Evet.
Eee, harf alayım.
Çok alamazsınız, durduk.
Hı.
Hani bu yemeği de yapılır, avlanır.
Eee, a, biliyorum, adı aklıma gelmiyor.
Sekiz kollu. Evet.
Salyangoz diyeceğim. Ahtapot.
Ahtapot doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Bir biçimden, bir durumdan başka bir biçime veya duruma geçmek.
Hal değiş, ı, ı,
Tek kelime.
değişiklik, ama mekmakla bitecekti.
Hayır. Evet.
Ee, bir durumdan dönüşmek, dönüşmek.
Dönüşmek doğru cevap.
Dönüşmek.
Sekiz harflilerdeyiz hala. Fransızca kökenli şimdi istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Besinler yoluyla vücuda alınan, en çok kemik ve dişlerde depolanan bir tür mineral.
Kalsiyum.
Kalsiyum doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime efendim istediğimiz cevap.
İki kelime.
Görelim. İki kelime evet. Askerlik görevi süresince belirli bir gün ve saatler içerisinde kışlanın dışında vakit geçirmesi için verilen müsaade.
Eee, izinli olmak.
İşte ona bir şey deniyor.
Eee, şey, eee, harf alayım.
Aldık. Çok az süremiz kaldı. Ş.
Eee, izinli, ııı, harf alayım.
Hayır, harf alın.
Eee, is, eee, izin, iz, izin, izin.
İyi, güzel yerden geldi. Artık durdurun.
İzin ne izni?
Şimdi kışlanın dışarısına çıkıyor.
Eee, şark, eee, şar,
Nereye gider?
ya, çarşı izni.
Çarşı izni doğru cevap. Yine dokuz harfli bir cevap isteyeceğiz sizden. Fransızca kökenli, çok hızlı davranmamız lazım. Harf hızlı alacaksanız da hızlıca alın.
Tamam.
Gelsin efendim. Yüz çizgilerinin genel durumundan çıkan anlam.
Harf alayım.
Artık durdurun.
Eee, eee, şey, e, i, e, yüzün genel durumundan çıkan anlam.
Yani değil.
İfade, e,
Daha böyle bilimsel bir şeymiş gibi düşünün. Mesela baktınız, gördüğünüz hangi özelliklerini gör, hangi özelliklerini görürsünüz baktığınız zaman?
çizgi, çizgi hali, çizgi hali, hal, e, ha, üzüntü, e, mutluluk,
Hayır, öyle değil. Yani ne tür özelliklerini görürsünüz? Bakınca
duygu durumunu, e, his, e,
göremezsiniz. O hisler, onu göremezsiniz. Ama neyi görebilirsiniz? Yapısını görürsünüz, nokta noktasını görürsünüz, dış özelliklerini görürsünüz.
yüz çizgisini, e, yaşını, çizgilerini.
Dış özelliklerine ne deriz?
Aa, aa, bilemezdim bunu.
Fizyonomi olacaktı.
Hı hı.
Ah be! Üzgün alkışı yedik. Buraya kadar da böyle bir
Fizyonomi zordu ama.
fizyonomi zordu. Evet, birkaç harfe ihtiyacımız vardı ama dört saniye kaldı.
Ve evet, ve bastım.
Yani iki soru daha var.
Hı hı.
Yani iki yetişmezdi muhtemelen.
Ha, geçmeseydim.
Son soru.
Hı hı.
on harflerdeyiz efendim. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Gelecek hakkında iyimser bir bakış açısı uyandıracak şekilde davranmak veya yol göstermek.
Harf alayım, harf alayım.
Oh, süre gitti yine zaten. Ve güzel yerden geldi.
E, davranmak veya yol göstermek tabii. E, iyimser bakım uyandıracak şekilde davranmak ve sevk etmek, e, etmek, e,
Değil. Gelecek hakkında iyimser bir bakış açısı uyandırmak.
hayal kurmak, hay, e, yükseltmek,
Yok, böyle bir insanı, böyle bir geleceğe dair nokta nokta.
Ejder.
Geleceğe nokta nokta ile bakmak.
İyimser, i iyims eee, ııı, olumlu bakmak.
Değil. İyi şeyler olacak diyorum ben size mesela.
Olumlu bakmak.
Yarın muhteşem bir gün geçireceksiniz falan diyorum. Siz de nokta nokta doluyorsunuz.
Eee, heyecan.
Umut vermek olacaktı.
A! <chuckles>
Sevgili izleyenler, üzgün alkış hamsisi oldum yine. Ee, Evrim Hanım üç bin beş yüz puan topladık da bu sizin hak ettiğiniz puan değil. Heyecanla baş etmekte biraz güçlük çektik.
Hı hı.
Ayağınız alıştı diyelim. Bir dahakine artık daha az heyecanla elimizden geleni yaparız. Ya da sakinleştirici içeriz.
İnşallah.
Ne yaparız bilmiyorum Evrim Hanım.
<chuckles> Öyle bir şeyler yapmak lazım.
Ayaklarınıza sağlık.
<chuckles> Teşekkür ederim, sağ olun.
Kalkmayın, kalkmayın. Ben size söyleyeceğim. Hanımlar, beyler, Evrim Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız ve bir sonraki yarışmacımız gelecek.